Fatih Sultan Mehmet gerçekten nasıl öldü? Bir padişahın ölümü imparatorluğun kaderini değiştirebilir. Ama Fatih'in ölümü yalnızca Osmanlı'nın değil, tarihin en çok tartışılan olaylarından biridir. Öldü mü yoksa öldürüldü mü? Cenazesi neden günlerce bekletildi ve gerçekten mumyalandı mı? Bugün bu sorulara yanıt arayacağız. Ama önce Fatih'in son gününe dönelim. bin dört yüz seksen bir yılının Mayıs ayında Fatih Sultan Mehmet sefere çıkmıştı. Ordusuyla birlikte Gebze yakınlarına Hünkâr Çayırı denilen yere geldi. Ama aniden hastalandı. Rivayetlere göre sancılar içinde yatağa düştü. Bazı kaynaklar onun gut hastalığından öldüğünü söyler. Ama kimileri padişahın zehirlenmiş olabileceğini iddia etti. Bu yüzden Fatih'in ölümü tarih boyunca hep bir sır olarak kaldı. Kesin olan bir şey vardı. Fatih Sultan Mehmet üç Mayıs bin dört yüz seksen bir'de hayatını kaybetti. Onun ölümüyle birlikte imparatorlukta büyük bir boşluk doğdu. Ve bu boşluk yalnızca devlet adamlarını değil, halkı da sarsmıştı. Fatih'in ölümü yalnızca bir hükümdarın ölümü değildi. Aynı zamanda Osmanlı tahtında büyük bir boşluğun açılmasıydı. Çünkü iki şehzade arasında ciddi bir rekabet vardı. Büyük oğlu ikinci Bayezid Amasya'da, küçük oğlu Cem Sultan ise Konya'da bulunuyordu. Haber hızla şehzadelere ulaştırıldı. Ama kimin önce İstanbul'a geleceği, Osmanlı tahtının geleceğini belirleyecekti. Bu yüzden devlet adamları arasında büyük bir telaş başladı. Vezirler, paşalar, yeniçeriler, herkes farklı bir tarafı destekliyordu. İşte bu süreçte Fatih'in cenazesi beklemek zorunda kaldı. Sıcak bir bahar mevsimiydi. Cenazenin hemen gömülmesi mümkün değildi. Çünkü tahta kimin geçeceği belli olmadan defin yapılırsa büyük karışıklık çıkabilirdi. Halk söylentilerle doldu. Sarayda fısıltılar yayıldı. Ama beden, bekletilen beden hızla bozulabilirdi. İşte tam bu noktada Osmanlı'nın eski geleneği devreye girdi. Tahnit. Tahnit yani bedenin geçici olarak korunması. Osmanlı'da özellikle seferde ölen padişah ve devlet adamlarına uygulanırdı. Fatih'in cenazesi de bu yöntemle korundu.
Uygulama nasıldı? Öncelikle iç organlar çıkarılırdı. Bu organlar ayrıca gömülürdü. Bedense özel karışımlarla, ilaçlarla ve tuzlu suyla temizlenir, kurutulurdu. Amaç cenazeyi günlerce bekletebilmekti. Yani bazı Avrupalı kaynakların iddia ettiği gibi Mısır usulü mumyalama yapılmadı. Bu işlem Osmanlı geleneğine uygun tahnitti. Fatih Sultan Mehmet'in bedeni tahnit edilerek korunmuş, defin için doğru zaman beklenmişti. Böylece hem taht kavgasının sonucunu görmek için vakit kazanıldı, hem de padişahın naaşı halkın huzuruna çıkarıldığında saygıyla korunmuş oldu. Fatih Sultan Mehmet'in cenazesi konusunda yıllardır söylenen bir yanlış var. O mumyalanmadı. Osmanlı geleneğine uygun olarak tahnit edildi. Bu tahnit bir dini ritüel değildi, bir zorunluluktu. Taht kavgası sürerken cenaze beklemek zorundaydı. Sıcak havada bedenin bozulmaması için iç organlar çıkarıldı, ayrı gömüldü, bedense ilaçlar ve tuzlu suyla korundu. Sonunda Bayezid tahta geçti ve Fatih Sultan Mehmet'in naaşı İstanbul'da kendi yaptırdığı Fatih Camii'ne defnedildi. Bugün hala orada türbesinde ziyaret ediliyor. Fatih'in ölümü Osmanlı'da bir dönemin sonuydu. Ama onun mirası fethettiği şehirlerde, yazdırdığı kanunlarda ve inşa ettirdiği eserlerde yaşamaya devam ediyor. Peki sizce Fatih'in ölümünün ardındaki sırlar tarihin gölgesinde mi kalmalı yoksa yeni araştırmalarla daha fazla aydınlatılmalı mı? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Eğer bu yolculuk hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı ve yeni videolar için bildirimleri açmayı unutmayın. Tarih yalnızca kitaplarda değil, taşlarda, belgelerde ve bu tür unutulmuş ayrıntılarda yaşamaya devam ediyor. Ve biz onları anlattıkça geçmiş daha çok anlam kazanıyor.